Hayır. Yurt dışından gelen misafirlerimiz. Al. Mikail al. Tut. Tut.
Bunu mu?
Evet, tut tut şeyi. Dumanı al. Heh.
Gelsene. Gelsene ki var ya.
Evet. Ziyaretçilerimiz dolmaya başladı yaz ayında. Bütün
Yok ondan asılıyor galiba. Bu daha mı?
Yok yok yanaştır o dişi bir şey.
zinciri bacağın dur. Dur.
Dur şey.
Dur bacağının altından. Bırak bırak şuradan tut al. Hah. Sağlam tut, sağlam he. Aferin Mikail, bravo. Mikail sağlam tutuyorsun ha. Gel. Gel buraya gel. Hadi oğlum hadi. Heh. Gel buraya. Aferin, sağlam tut oğlum. Ha. Polar da orada.
Bayağı büyük ya. Bu şey, ben bundan tırstım biraz ama.
Yok yanaş yanaş yanaş, bir şey demez, bir şey demez.
Acaba.
Gel oğlum.
Polar oğlum. Ya sesli mi gideyim
Polar.
Ona yaklaştırma.
nasıl? Sesli mi gideyim yanına?
Konuş yok, bir şey demez o. Bitti tam.
Ama bu şimdi şey yap.
Yok yok yok, hiçbir şey demez. Bu ara zayıfladı.
Zayıfladı. Sıcak ya.
Sıcaklardan çok zayıfladı bu ara.
Çok keyifli ya.
Gel tut, gel gel gel.
Acaba.
Gel abi gel.
Oğlum.
Sev sev hiçbir şey yapma.
Aha, aha.
Sev.
Ana.
Ah.
Ay
Gel oğlum gel. Nasıl abi bu? <laughs> Yok yok.
tırsayım ama. Bundan tırstım.
Yok.
Maşallah.
Öbüründen tırsmadım da bundan tırstım.
Abi biz buradayken hiçbir şey yapma.
Yo bitti o, hiç dokunmaz. Yanımızda hiç.
Oğlum.
Gel abla gel. Gel gel.
Oğlum.
Mikail gel.
Kibariye fotoğrafımı çeksene şunla bir de çaktırmadan ama.
Çek çek. Abla çek. Orada da ne var? Duman. Dağcı var burada. Hoşuna gitti mi Mikail? Duman. Aferin bak öğrendi tutmayı oğlum. Gel o tarafa doğru geçelim gel. Gel babangilin yanına doğru gidelim. Hadi gel. Gel Duman gel. Sağlam tutacaksın sadece. Sıkı tut yeter ha. Hadi.
Ama yine de adam tırsıyor ya. Çok oynuyor ya.
Oynuyor, oynuyor.
Genç mi bu da daha?
Daha genç o daha.
Genç duruyor şey olarak.
Mikail sağlam tut. Ama videolarda göründüğü gibi değil, değil mi?
Yok bu çok büyük.
Değil mi? Çok farklı. Maşallah. Puma, Polar. Puma'yla gene yavruları dünyaya gelecek. Büyük ama çok çevik. Âlâ atletik. Bu da dağcı.
Benim elimden büyük.
Bu da dağcı. O yavruların babası.
Biliyorum onu da çok seviyorum.
O biraz serttir.
O sert değil mi? O da.
Adamı biraz sert. Oğlum gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Yaldan pasaklı olmuş ağzı gözü.
Yavaş ya.
Alnı hep yal olmuş. Yalın kıvamını tutturamadık tam.
Oğlum.
Duman. He oğlum he. He Duman gel bakayım gel.
Baba gel bir sev ya. Gel gel. Hiç hissetmiyorum. Gel gel. Ay iyi sev.
Geleyim mi?
Tabii hiçbir şey yapmıyor.
He he gel.
Ya buraya kaç kişi geliyor?
Hadi gel. Gel. Gel oğlum gel.
Bunlar
He oğlum he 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 yakışıklı oğlum he. He yakışıklı oğlum. Nasıl ama? Çok böyle insana enerji veriyor.
Evet ben de ayaklarını gördüm. Benim kadar ayağı var. <laughs>
hiçbir şey yapmıyor.
Ha?
Yok yok. Oynar o.
Karışma ya abi. Tamam seni gezdiriyor ya.
Evet o benim boyumda.
Sevebilir miyim diyor.
Sev sev sev. Bak ikisi de ılımlı mesela. Polarla bu da birbirlerine mesela sebepsiz yere agresiflik yapmazlar.
Ama tek
Mesela Karabey de öyle mesela.
Yo ayaklar
Thor da sebepsiz agresiflik yapmazlar kesinlikle.
buraya geldi. Burada ayaklandı da.
tabii.
Sen bir de onu sev biraz.
Ja, okay. Halt dann, halt kurz. Bin
Oğlum. Oğlum.
Ben sevdim.
Zaten şimdi bu da ona saldırmak istese zor tutar herhalde.
Tabii yok saldırmaz bunlar. Sebepsiz yere öyle birbirlerine kinleşmedikten sonra
Ben sevdim onu.
Tutabilirsin, tutabilirsin.
Çok kuvvetli.
Hiç korkma.
Tut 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 gel.
Yok yok.
Tut.
Hiçbir şey ya. Görün.
Mikail'e bak. Mikail heh.
Evet sen babandan daha cesaretlisin oğlum.
Çocuk bu cesaret korkacak bir şey yok.
Olay bu işte Mikail. Ne kadar sakin ağır bir. Aferin Duman.
Bu da çok güzel köpek.
Çok çok.
Bu çok. Bu bayağı
Şimdi başka bir şey yapsa buraya yaklaşmama şansımız yok.
duman ha.
Hani bunun ısırması da öyle küçük bir şey olmaz.
Yo hani ben
Şu ana zamana kadar hiçbir köpeğimiz kimseyi ısırmadı.
Biz niçin baltalamıyoruz? Çünkü daha önce çok kişi geldi.
Yok yok şey yapmazlar. Gel getir bak hiç.
Buraya doktorlar geliyor, herkes geliyor.
beraber.
Gel.
Şimdi sen köpekleri eğer sebepsiz yere
Dibindeyim.
Polar babasına
birbirlerine kinleştirmezsen hiçbir sorun olmaz. Ama sen bunu hadi oğlum, şöyle oğlum, böyle oğlum o yaparsan bunlar birbirlerine, tabii bunlar birbirlerine düşmanlık yapar.
İstemedikten sonra sürüyor.
Sen bırak bırak hiç. Sebepsiz yere birbirleriyle hiç agresiflik yapmazlar. Olması gereken çoban köpeğe hayır gel.
Buna yaklaştırmıyor mesela.
Ama sen bu köpeğe işte hadi oğlum ne yapıyor oğlum bu falan dersen bu köpek tehdit olarak algılayacak o yanına gittiği köpeği. Ha şimdi birbirlerine bunların zarar vermeyeceklerini hissediyor. Ama gidip sen buna hadi hadi falan filan yaparsan mesela bunlar öyle insanların anlattıkları kadar öyle vahşi, onu parçalayıp bunu parçalayıp köpekler değiller.
Bunlar insan parçalamaz zaten. Doğru iyiyse insan parçalamaz.
Ve oynamak istiyor.
Samsun üstüne
Oynamak istiyor.
Değişik.
Bak ilk defa karşılaştılar bunlar. Yan yana geldi ilk defa.
Ben yaptım oğlum, söyledim. Bunu.
Duman.
Hiçbir şey yok.
Hadi gel oğlum gel. Gel aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Çok ağır. Hadi gel. Abi biz birbirlerine düşman olmasını istersek tabii köpekler birbirlerine ölene kadar düşman olur. Sadece şöyle liderlik durumu söz konusu olduklarında bazı zaman birbirlerine karşı agresif olabilirler kızan zamanlarında. Ama sebepsiz yere onu boğayım, bunu boğayım çok sık görülen yerli köpeklerde sık görülen bir durum değildir arkadaşlar. Hadi gel. Şimdi öbür dumanın yanına doğru gidiyoruz. Hadi gel. Öbür dumanın yanına doğru gidelim bakalım. Bunu Serkan'a verdiğimde el kadardı. Resimlerini, videolarını açacağım bunun küçüklüğünü bir aylıkken. Hadi gel. Gel. Gel hadi.
Yeni gelen dişimiz Sisi. Yeni gelen dişimiz de burada. Sisi Sivas'tan, Su şehrinden geldi. Ona da ayrı bir video yapacağız arkadaşlar. Hadi gel. Hadi gel. Kerata. Çok güzel bir dişi. Yay gibi dişi. Buna ayrı bir video yapacağım arkadaşlar Sisi'ye. Çok ayaklı bir dişi. Dağ köpeği yavruları da orada. En çok üst seviye bir ırk. Hadi gel. Gel buraya gel. Gel çapar. Hadi gel. Şimdilik yeri burada Duman'ın. Tabi bakalım bir yer burada ama mutlu. Şöyle şey yapıyorum burada. Hemen şuraya şöyle geçiriyorum. Heh. Şöyle kontrol ediyorum. Burada mutlu. Yala da yavaş yavaş alıştı. Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. En kısa sürede görüşmek umuduyla sağlıcakla kalın.